Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft burada karakterlerinin gerçek yüzüne bakıyoruz. Arkadaşlar hepsi farklı la. Bu sefer kimler var inanmayacaksınız. İlk olarak kaslı adam var. Kasa bakın la. Ondan sonra Kerem Komiser var arkadaşlar. Şehrimizin koruyucusu. Havalı görünümlü Sherk, büyücü görünümlü daha çok ama. Dostum ben zaten büyücüyüm. Ana öyle mi la? Nasıl la? Daha sonra ise lav adam var. Lavla. Ana lav adam bizim eve gel de bizim evi ısıtsana la. Doğalgaz çok geliyor la. Daha sonra arkadaşlar büyücü var. Bu nasıl bir büyücü bilmiyorum. Aynı Yüzükler Efendi'ndeki Gandalf dayıya benziyor bu la. Hatta bu bizim Remzi dayı la. Remzi dayı sen misin la? Benim la benim. Nereye gidiyor? Diğer karakteri tanıtmaya gidiyorum. Remzi dayı biraz dur ya. Son olarak da Arif var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karakterler böyle. Bakalım bu altı karakterin gerçek yüzü nasıl görüp öğreneceğiz bakalım. Bunların hepsini minecraft Parodileri şehrinden getirdim. Aldım, kaçırdım, getirdim diyormuşum. Tabii ki de öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Johnny kaçırdı hepsini. Ulan benim ne alakam var? <laughs> Öyle suç attım sana Johnny. <laughs> Bu karakterlerin gerçek yüzüne geçmeden arkadaşlar, sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde blaster var Star Wars'taki ve beş tane mermim var arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Ulan beş mermiyle ne yapacağım? Bilmiyorum Johnny yani. Kaslı adam beni dövebilir. Onun için ben kendi yumruğumu kullanırım. Pek kaslı mıyım bilmiyorum ama yani benim de bir giderim vardır yani. Dayak yerim çıkarım. Sen nasıl bir delikanlısın? Helal olsun. Zaten Kerem Komiser bana zarar vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Büyücü Sherk İnşallah büyü yapmaz, yoksa blaster'ımı kullanmak zorunda kalacağım. Ondan sonra lav adam da inşallah saldırmaz. Remzi dayıyı tanıyorum zaten, o saldırmaz. Yavrum ne bu bakarı, ne diyorsun? Remzi dayı sana seslenmedim ki la, ben gidip yanına söyleyeyim bari. En sonunda da Aref var arkadaşlar. Aref'in gerçek yüzüne bakacağız. O da bana saldırmaz zaten. Sadece büyücü Sherk, lav adam, bir de arkadaşlar kaslı adam saldırabilir. Diğerleri saldırmaz diye düşünüyorum. Umarım beş mermim yeter yani. Eğer bir şeyi üç mermi harcasam yetiyor. Yeppi. O zaman ilkiyle başlayalım. İlk olarak kaslı adam var. Şöyle baksana, adam kaslı. Sen niye başlamadın? Ben aslında gizli başladım. Gizli içici. Nasıl gizli başladın? Ne diyor bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Vay be vay. Adama bakın ya. Basmışım aminoyu anasını satayım. Aminoyu bir bastım böyle oldum ana. Ulan niye amino asit basıyorsun? Niye kimyasal madde kullanıyorsun la? Birazcık mantıklı ol. Kendin çalış, emeğinle yap la. Yapmış zaten yapacağı kadar. Ben en iyisi konuşmayayım değil mi? Bence de konuşma, dayak yiyeceksin. Doğru doğru, benim az bir mermim vardı. Doğru söylüyor arkadaşlar. Benim birazcık ee, sakin konuşmayayım. Oo abi çok iyi olmuş abi. Abi lan tabii olacak. Ulan mermi sayılmaz olmasa gösterirdim de neyse arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzünü açıyorum arkadaşlar paravanı. Açıyorum, açtım bakalım. Oo, ya bir farklılık göremedim. Yani ama gerçek hayatta da cidden arkadaşlar kaslıymış. Ben sahte sanmıştım lan. Hmm, içinden geçerim lan herkesin. Ulan buna nasıl içinden? Daha demin geçtim bak geri sara.
Ana harbi geçmiş la. Helal olsun şu Sıradakine geçtik. Sırada Kerem Komiser var arkadaşlar. Kerem Komiser Minecraft Parodilerimizin koruyucusu. Kendisi Rıza Baba rolünde oynuyor. Evet oydu kendisi bizzat o rolde. Ve müthiş bir adamdır. Müthiş.
Tabii ki de sizler sayenizde böyle müthiş oluyorum ya. Sağ olun.
Ana ana öyle deme ben utanıyorum la. Ben niye utanıyorum Kerem Komiser? Harbi sen niye utanıyorsun kafa? Harbi ya ben niye, neyse. En iyisi gerçek yüzüne bakalım Kerem Komiseri ya. Demek ki onun için bizim beynimize kan gitmemeye başladı. La olmayan şeyi nasıl kan gidecek? Ne diyorsun lan sen? Ne diyor? Bu arada arkadaşlar kanalımıza, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretledim. Hemen onu işaretledim ya. İşaretledim. Aferin. Ve arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman devam ediyoruz. Lay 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 lay. Bakalım Kerem Komiser'in gerçek yüzünü nasıl görelim arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Vay. Adam departmanın önünde fotoğraf çekilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz mu ya? Helal olsun Kerem Komiser, helal olsun. Şu endama, şu karizmaya bak. Adam gibi. Sıradakine geçiyoruz. Sırada büyücü Shrek var arkadaşlar. Onun gerçek yüzüne bakacağız. Bak lan. E Johnny gelsene beraber bakalım lan. Geleyim. <laughs> Hoş geldin la. Ben konuşurken geldi. Neyse arkadaşlar bakın büyücü Shrek'in gerçek yüzü nasıl görmüş gibi oyunda böyle yani böyle giyinmiş, mor giyin. Ver mor giyinen büyücü ol. Ben de mor giyineceğim. Harbi ben de mor giyineyim la. Büyücü tim ola. Senden büyücü olmaz. Benden olur ama çünkü bende o kabiliyet var, tamam mı? Hayır yok. Var. Hayır. Tamam niye yok, açıkla. Çünkü deden kaplumbağa senin. O ne demek? Shrek'in gerçek hayattaki yüzü nasıl görelim bakalım. Paravanı açıyorum arkadaşlar. Bu ne la? Bu ne arkadaş? Bu ne la böyle? Şuna bakın. Şuna bakın. <laughs> Bu ne la? Arkadaşlar Shrek'e bak. Büyücü Shrek. La büyü iksiri içiyor gezdim. Küçülme iksiri içmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Bir de gülümsüyor. Bak gülümseyip bir de fotoğraf alacakmış kendi kendine. Tam bir troll la. Bilemiyorum yani bizim trolü geçmese de yine de troll yani arkadaşlar. Neyse bu Shrek'ten gidelim artık. Tipe bak. Trollün birazcık ikinci troll diyelim la biz buna. Aynen. Şuna bak la. Şuna bak. Neyse arkadaşlar sırada lav adamdayız. Love man. Yani lav adam. Ula senin yanardağın içinde olman gerekmiyor mu? Niye burada?
Oralar benim evim sayılır. Ama ben o buraya asıl seni öldürmek için geldim.
Niye la? Beni niye? Ben ne yaptım sana? Ne yapmış olabilirim ya?
Ulan benim evime taş attın.
Hayır la öyle bir şey yapmadım la. Kanıtın var mı?
Evet var. Bak şimdi buraya yerden bir tane televizyon getiriyorum.
Arkadaş adam harbi televizyon getirdi la. Helal olsun. Ulan bu adama niye bulaş? Ya ben bulaşmadım. Göster la video aç.
Açıyorum bakalım, izle.
Ana ben bir bak Yoni ben varım kar. O ben diyelim ki la. Ama biri taş attı.
Bak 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 volkana görüyor musun?
Ana evet la bak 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 ana volkan aktif oldu la. Ana bu ben dedim.
Harbi değil misin la?
Değilim.
Ama yine de seni öldüreceğim.
Ula Johnny.
Tahdo.
Galiba kullanma vakti geldi ha. Ha geliyor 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 bak. Arkadaşlar lava adamı görüyor. Onu yani. Ula o kadar güçlü değilmiş ki bu la.
Ama şöyle bir problem var. Az sınırsız lav olduğu için yer altında bir sürü gelecek biliyorsun değil mi?
Sanırsam öyle Johnny, evet.
Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl ona bakalım Johnny'cim ya bak. Bakalım bakalım. Ana arkadaşlar lava adamı görüyorsunuz bu la. Neyse ki yendik arkadaşlar ama daha çok gelebilir Johnny'nin söylediği gibi. O yüzden tetikte olmamız gerekiyor. Baksanıza bu lava adama. Çok güçlü ya. Çok güçlü bir şeye benziyor. Bir de sınırsız ya. Lav bitmesi gerek. Ben bütün dünyadaki lavları nasıl kurutayım? Burada Remzi dayı da. Remzi dayı ne yapıyor?
Ne? Ben miyim?
Yok dayı sen değilsin, dur tamam dayı. Direkt biz senin gerçek yüzüne bakak o zaman ya. Remzi dayının bakalım ki.
Bu ne la?
Arkadaşlar Gandalf demedim. Aynısıyım. Resmen Gandalf'ın ikisi la ikisi.
Yani Remzi dayı aynısı. Remzi dayı benziyor.
Harbiden de benziyor yani.
O zaman arkadaşlar Remzi dayının da gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine geçelim.
Sırada Aref var arkadaşlar.
Yani biliyorsunuz Aref'i zaten. Minecraft'ta böyle arkadaşlar. Aref'e bakın ya, bayağıdır değişmiş. Ben bile değiştim ya. Demek ki
Evet ben de değiştim.
belli. Bayağı bir değiştin yani. Baksana inanılmaz bir farklılık görüyorum sende.
Ben de sende inanılmaz bir farklılık görüyorum. Sen de çok değiştin.
Gayet de değiştim.
Allah Allah Allah.
Neyse bakalım Aref'in gerçek yüzü nasıl arkadaşlar,
Onu da görelim bakalım. Oo! Arkadaşlar baksana elinde ne var böyle ya? Bu ne böyle?
Ben de bilmiyorum ki, esrarengiz değişik olay var.
Ulan onun olduğunu ben de biliyorum, esrarengiz bir şey oldu. Ben ne olduğunu ismini merak ediyorum.
O zaman söylüyorum ismini. İsmi Abu Bakar olsun.
Niye Abu Bakar ya?
Bak çünkü Abu Bakar Abu'ya bakıyor. Yani sen Abu ol, o da sana bakıyor. Neden?
Ulan <laughs> Sen sakın ha komedyen olma Johnny, tamam mı?
Johnny ya of ya.
Yoksa
O yani dışlanırsın sandığında atılırsın diyelim yani. Yani üzülme pek sen çünkü iş adamısın biliyorsun değil mi?
Hiç üzülmedim la zaten. Sadece şuna üzülüyorum. Senin niye beynin yok?
Ana la ana. Neyse hak ettim. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirim açıp videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım.
Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bildirimleri açın bakın. Videoyu da beğenin. Hoşça kalın. Adios amigo.